Böyle devam ederse kaybedecekler. Bir ekstra yapması lazım birinin.
Evet.
Bastı da
Ekstra gelmiyor Vatan. Burada girdi. Çok güzel bir giriş Bloodfest'ten. Nexus kışkırtma da geldi. Havaya savurma da geliyor Lunar üzerinde ama hayır.
düşmüyorlar ki.
Işından da beraber çıkmayı başardı diyemeden Zeyş'ten orada skorun sahibi olmayı başarıyor ve Nexus çok ciddi hasar Begin yerde Zeyş'ten.
Oo! Sigibum da düştü. Üst seviyeye çıkan seviye farkı. Tienzi yine yan koridorda yakalandı.
Ah Tienzi
Ulti. Yaz geliyor FF, bu sefer geliyorlar.
kılıç dansını yapabilir mi derken Valentina da kılıç dansı yapmaya çalışıyor.
Farve düşecek mi?
Farve arada yalnız başına Boşi yardıma gelmeye çalıştı.
Yine ayağı yere basmadı.
Yere doğru sabitleyen bir Boşi var. Oyuncu hasarını verdi.
Oy!
Kalkanını açtırtmıyor Asmo. Pişman oldu geldiğine. Şayo taramalı modunu açtı.
Şah!
Burada Sunshine ışınlanmasını Rosa'nın yanına atıyor.
Rosa!
Şayo'nun başı dert ederken burada güzel doşladı.
Alien!
Havaya kaldırabilecek bir TNC savaşa geri döndü.
Aldılar! Şah'ı düşürecekler. Bak çıktı çıktı çıktı!
Asmo'nun verdiği kalkan. İnsanlık dışı hasar.
Apex çekerse birisi direkt teklenir ölür.
Burada Rege yalnız başına sersemletmesi bozulabilir.
Yalnız Farve girdi, Farve girdi.
Arada Alien var. Alien havadayken inecek.
Çıktı.
Ejder modunda TNC ultisi atmak için hazırlanıyor. İki ülke daha ihtiyacı var burada.
Tienzi düştü mü? Son anda!
Logan geldi, skoru aldı. Arkada katledilen Apex var. Logan neler yapıyor?
3 skor! 3 skor!
Logan neler yapıyor?
Baktığımız zaman S2G'nin tekrar burayı resetlemesi anlamına geliyor ki
Karo. Karo girdi içeriye, aldı burada Siki Boom!
Oo! Begin yaşıyor.
İlk skoru getiriyor. Kazuya hemen devamında. Yani mükemmel bir pozisyon olabilirdi orası. Şimdi 3'e 2'de Vasa Karo'yu indirdi. S2G bir kez daha hamleyi yapmak istiyor burada kule altında. Vatan Game cevap verecek.
Sigibum düştü.
Vasa sağ sol sağ bir daha yine 2'de 2 geldi ve paramparça olan bir savaş.
Kazuya de düşer.
Lord şu anda T2'yi de düşürdü. Geri doğru Apex!
Oy! O ne? Evinden aldı!
Geldi, çekti. Can yenemeye devam ediyor.
Evinden aldı!
Burada hayat kurtarmaya çalışıyor Alien. Tırı uzardan döndürdü.
Girdi içeri, canlara bak!
İçeri doğru girerken TNC havaya doğru kaldırdı.
Şah! Şah düştü! Şah düştü!
Şah'ın düşmesinin ardından Apex geldi.
Logan da düştü!
Rakibini çekti.
Lazımdı yalnız oraya öyle bir giriş olmamalıydı.
Aldı, vurdu duvara.
Nexus sersemleyecek arka taraftan şimdi ulti formunda burada. Lunar geldi 3 kişinin altında. Kuleyi tanklamaya devam ediyor. Taşlaştırla birlikte burada Bloodshed birazcık daha öndeydi.
Lunar düştü.
2 kişi havaya zıpladı.
Aman arkaya.
Kaçışı yok Karo'nun. Vassa Sigibum'u da alıyor.
Kazuya de düşebilir.
2'de 2 geldi bir anda ve bu fight hiç istenmedik bir noktada.
Cevabı yok, cevabı yok.
S2G birer birer gözlerini yumdu burada. Saniye Novari dürtmelerine maruz kalacak. Zeyş'ten de zaten bunu gösterdi. Ama bir yandan da koridorlar ittiriyor.
Söyledi.
Vassa baktı tekrar şöyle bir elini içeri doğru aldı. Hemen bir tane sersemletme havaya savurdular. Arka tarafta geliyorlar. Sunshine'ı kovaladılar. Bloodshed burada destek istedi Sunshine takım arkadaşlarından ve destek geldi ama Nexus o kadar güzel kat ediyor ki mesafe içeriye doğru.
Aset! Nexus!
Şu anda Vatan Game birer birer yakalayacak Fireflux'ı.
Oo, canlar az.
Ama sonunu getirebilirler mi o kadar emin değilim. Apex kule altında Alien'la beraber son savunma hattıydı.
Oo, Sulan kaç! Manyak!
Hemen o üst bölgeye doğru atlamak durumunda kaldı. Lunar'dan da bir ulti kullanımı geliyor. Şu anlık içerideler. Vassa Ejder formu geldi. İçeriye doğru oynamak istiyorlar şu anda ama çok başarılı değiller.
Novaria düştü.
Novaria düşürülmeyi başardı. Vassa arka bölgede iki oyuncuyla baş başa Kulakaç Lunar'ı almayı başardı.
Sigibum vuruyor yalnız.
Vassa'nın ölümsüzlüğü de alınıyor bu noktada. Bağışıklık geldi.
Ah!
Havaya doğru zıplatıyor. İkinci zıplatma da geldi. Karu'nun canı çok az ve Kulakaç burada Karu'yu da almayı başardı. Kazuya Bloodfest skoruyla cevap vermiş olsa da yeterli olmayacak gibi gözüküyor.
Oy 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 oy! Oo, tek attı!
Nexus Sigibum'a vurmaya devam ediyor.
Nexus tek attı! Tek attı!
Kazu'yu da almak istiyor.
Tek yemli olabilir. O!
Oo, orada içeriye girecek. Kılıç dansı geldi.
Kazue!
Kulakaç orada kalabilir mi?
Müthiş hasar!
Bir anda Kulakaç düştü.
Kulak aç yine düştü!
İzleyişten de alındı.
Üzerine iki taşıyıcı düştü!
Taşıyıcılar artık yok burada. Nexus'a da ulti geliyor. Lunar'dan duvara vurdu. Sersemletme geldi. Ölümsüzlüğü alındı. Burada oyun bitiyor galiba.
S2G!
Kazue 3'te 3 yapıyor Vassa.
Finale gidiyor S2G!
Ortada yakalanıyor gibi gözüküyor ve Sigibum onu da alıyor. Kana susamış.
Kazue çok büyük oyuncu.
Bloodfest zaman kazandırmaya çalışıyor belki de ama onun da ölümsüzlüğü alındı.
Bitti, bitti.
Skor kimde kalacak ve Kazue'de kalıyor. Efsanevi.
S2G!
Büyük final geldi çattı. Fireflux ve S2G Türkiye'nin en iyisi olmak için karşı karşıya. 19 Mayıs saat 2'de MLBB Türkiye ekranlarında.